Eğer ki bir oyuncuysan kesinlikle kesinlikle bu etkinliği kaçırma, çünkü çok fazla ücretsiz veya hatta çok ucuz paketler seni bekliyor bütün oyunlarda. Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olursunuz. Çok sevinirim. Bana bir destek olacak. Arkadaşlar, AppGallery Ramazan kampanyası başlamış. AppGallery derken herkes aklına direkt Huawei geliyor. Yok arkadaşlar. Bütün Android telefonları ve emülatörler tabii ki bunu kullanabiliyor. Hatta Apple kullanan arkadaşlar da bilgisayarın üzerine emülatör indirirsiniz ve tabii ki benim gönderdiğim linkte açıklamada bu AppGallery'yi indireceksiniz ve nasıl bu kuponları ya nasıl indirimli paketleri alabiliyorsam burada size söylüyorum. Ramazan iki bin yirmi beş kampanyası AppGallery'de sadece bu geçerlidir ve bütün oyunlarda bu kuponları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ramazanınız mübarek olsun. AppGallery Ramazan kampanyası katılın ve dört milyon T L'den fazla ödül sizleri bekliyor. Tarih yirmi yedi Şubat otuz Mart'a kadar bu ödüller olacak arkadaşlar. Şimdi size böyle bir şey söyleyeyim. Burada pide etkinliği var. Hoş geldin kuponu üç kupona kadar kazanın. Yani herkes birer tane kupon kazanabiliyor arkadaşlar. En fazla birer tane kupon. Yani yüz T L, eğer ki iki yüz seksen dokuz T L para harcıyorsunuz, yüz T L kupon alıyorsunuz. beş yüz yetmiş dokuz T L harcıyorsunuz, yüz yetmiş beş T L ve üç yüz altmış, bin dört yüz otuz dokuz T L kazan, harcarsınız, üç yüz altmış T L kazanırsınız arkadaşlar. Hurma her gün ilk üç ödemeniz için yüzde on beş bir, yüzde on beş bir puan geri kazan. Yani bir puan bir puanı bir T L'dir arkadaşlar. Bunlar nasıl olacağını hepsini teker teker size anlatırım. Her ödeme için maksimum iki yüz yetmiş dokuz T L puan iadesi var. Her ödeme için. Bu çok iyidir arkadaşlar. Ve sonra da çorba etkinliği çekilişte yüzde yüz Huawei puanı kazan. Ödülleri almak için çarkta döndürün. Her çark minimum yüz elli T L para harcamanız gerekiyor ki bu çarkları yaparsınız. Arkadaşlar bu etkinliği nasıl ka-, ha, nasıl bu etkinliğe katılıyorsunuz? Bunu linkler açıklamada vardır. Muhakkak bu linklerin üzerine gidin ki bana da bir faydanız dokunsun. Şimdi geçelim beraber nasıl olacak. Arkadaşlar iki tane programa ihtiyacınız var. İlk başında AppGallery'yi indireceksiniz telefonunuza. İndirdikten sonra direkt giriş yapıyorsunuz. AppGallery'ye giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada H M S yapacaksınız. H M S Core bu etki, bu program gelecek. Bu program Huawei'nin sizin hesabınıza bağlayacak ve bu kuponları alacaksınız. Şimdi ben programı indirdim ve direkt giriş yapıyorum. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Burada benim Huawei kimliği ya AppGallery kimliğim vardır arkadaşlar. Kimliğim burada olduğu için ödeme ve satın alımlarım da burada var. Ödeme ve satın alımlarımda üç tane kuponu var arkadaşlar. Size söylediğim gibi. Eğer ki iki yüz seksen dokuz T L harcarsanız yüz T L kuponu, beş yüz yetmiş dokuz T L harcarsanız yüz yetmiş beş T L kupon alacaksınız ve eğer ki bin beş yüz T L harcarsanız üç yüz altmış T L değerinde bir kupon kazanacaksınız. Yani toplam üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz kırk beş T L, altı yüz otuz beş T L bir kupon kazanacaksınız. Bu günlük yüzde on beş indirimden hariçtir arkadaşlar. Yani siz satın, satın alımları yapıyorsunuz herhangi bir oyunda, inanılmaz bir kampanyadır. Ben direkt bir oyun daha indirdim ve bu iyi oyunun ismi Puzzle and Chaos. Beraber oyunun içine girelim bakalım bu paketleri bu oyunda da satın alabiliyor muyuz? Evet, oyunu indirdim ve oyunun içine girdim. Çok rahat bir şekilde yani beş dakika on dakikada ben yüz on bin bir güce ulaştım. Bunu daha da yükselteceğim. Burada şehrimiz var arkadaşlar. Askerler falan var. Bunları hepsini yükseltiriz. Tabii ki burada şu an oyunu öğretiyor arkadaşlar ve bazı binaları tabii ki yapabiliyoruz. Mesela çiftlik binasını yapıyoruz arkadaşlar ve onun yanında çiftlikler yapana kadar eylemimiz var ve bu eylemi harcayacağız. Bu eylemler beraber yani burada savaşırken kahramanlarımızı yükseltmemiz lazım. Bu gayet güzel bir şeydir. Tabii ki mesela burada bu komutanları elde edebiliyoruz ve bunları parayla bazı komutanları satın alabiliyoruz. Mesela şimdi ben bunu abi yükle, yükselttim yükselttim on iki seviye kadar falan getirdim arkadaşlar. Şimdi bu kahramanları çok daha yüksek seviyede getirmesi için tabii ki bazı paketleri satın almamız gerekiyor veya oyunu gerçekten çok fazla yani oyunu oynamamız gerekiyor. Mesela şimdi yeşillere bastık arkadaşlar. Tıkırından kesiyorum abi. Çok güzel, çok da eğlenceli bir oyun. İnanın ki. Yani burada bilmiyorum kaç kişi bu oyunu oynuyor. Oynuyorsunuz kesinlikle yorumlarda yazın. Evet, çok sevinirim ben de. Belki beraber oynayabiliriz. Buradan arkadaşlar direkt böyle güçlü şeyleri alacaksınız. Tabii ki ona göre bir savaş deneyeceksiniz. Mesela şimdi ben morla, bak mor boş yere gitti arkadaşım. Hiçbir şey yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Mesela şimdi buradan bulmam lazım. Bir tane bulmam lazım ama bulamıyorum. Mesela şimdi buradan var arkadaşlar. Morum var ama hiçbir yere varamaz. Burada şimdi komutanım mesela biraz daha yüksek ve komutanlarımı tekrardan yükseltebiliyorum. Burada mecburum şu an. Buralardan savaşacağım ki buralarda olsun ama maalesef şu an yapabilecek hiçbir şeyim yok. O yüzden buraları biraz daha böyle tıkırından oynamam lazım ki e, yani maviler gitsin ve buraya direkt odaklanayım. Mesela bu kırmızı şimdi geldi, tık vurdum abi. Buradan da mesela bir tane daha var. Vurdum ve öldürdüm. Şimdi ikinci seviye komutanlarımız geldi. Bunlar benden çok daha güçlü. Baksana, ama benim bir, iki, üç, dört, beş tane kahramanım var. Şimdi bu adamın içinden geçecek miyiz? Bakacağız. Tak vurdum abi. Ne kadar güzel bir hasar çıkarttım. Ama adamın her vurduğunu beni direkt paramparça ediyor. Ben de komutanlarımın güçlerini tıkırından basacağım abi. Bir öğrensin kimlerden. Bu kırmızı ne? Abu, ne hasar verdim la.
Aha, bir bekle. Şimdi, şimdi bak içinden geçerim ben de. Buradan da bir tane daha. Bak sarılar çok güçlü abi. Sarılar bak burada gösteriyor. Sarılar morları, morlar sarıları öldürüyor. Mesela burada yeşiller mavileri, maviler kırmızılar, kırmızılar yeşilleri öldürecek. Şimdi bunlar kırmızı olduğu için ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. Buradan bu tane bu şekilde maviyi getireceğim abi. İçinden geçtim. Şimdi bir tanesi kalmış. Bir bakalım buradan da bu maviyi de basayım. Ah! Geçti abi. Şimdi burada hem böyle güzel bir oyun oynayacağım. Hem de orada binalarımı da yükseltiyorum. Abo bir tane daha var lan, bu ne? Bak bu yoktu. Bu ne zaman çıktı? Abo. Herkes bir anda vurdum. Ulan baksana içinden geçtim adamı. İyi bak. Ah tamam. Buradan da mavi mavi mavi. Abi öldürme öldürme öldürme. Hayvanlaşma abi. Ah. Bak böyle öldüreceksin abi. Çok eğlenceli bir oyundur gerçekten. Bir bakalım. Şimdi buradan çıktı. Peki ben buradan paket alsam nasıl olacak? Bir bakalım. Buradaki paketlerim, indirimli paketlerimden yararlanabiliyor muyum? Burada ne var? Tamam, onar abicim. Onar. Burada mesela sınırlı teklif var. Tamam abi tamam. Bunu böyle yaptık tamam. Şimdi e, e, bir daha savaşa mı girdik? Eyvah eyvah, nanayı yedik. Şu an giremiyorum savaşa. Bekleyin. Sınırlı tekliflere falan bakacağım abi. Sonra gireceğiz. Şimdi abi beklesene ya. Allah Allah. Bekle. Diyor ki bunu oynayacaksın abi. Tamam oynayacağız abi. Oyunun başındayız. Yapacak bir şey yok.
How sad.
Şimdi buradan böyle geldik abi. Şimdi buradan böyle bir bastık. Abi. Buradan morlara da geçebilir miyiz? Alo, yo, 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 yo. Bir dakika. Aha. E öldünüz mü? Ee, ne güzel, ne güçlüydüm lan. Ay yanlış yaptım. Yapacak bir şey. E bunu da öldürseydim bari yani. Aa ikinci combo geldi. Şimdi ikinci kombolara böyle ben de pat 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 pat. Tamam, en güçlüsü öldü değil mi? Şimdi burada bu kaldı. Tamam, bu da bitti. Bu kaldı değil mi? Şimdi bunu da öldüreceğim de. Bunu nasıl öldüreceğiz? Şimdi buradan böyle bir tane geldi. Plaka geldi bak. Aa, abo mor direkt mor bak mor direkt efsane. Abo. Abi bir halt yedik da. Affedersin. Değil mi? Bak tekrardan kendimi canlattırdım lan. Abo. Abi bu niye ölmedi bu kadar komutan bu kadar? Aa kahramanlarım çok güçlü değil. O yüzden paket almam lazım. Değil mi? Daha güçlü bir şekilde kahramanları getirmem için. Alacağız abi, alacağız. Abo.
Nane yedim. Şimdi bu bir. Bir hakkımı kullanayım değil mi? İkinci hakkımı da kullanayım abi. İki kaldı değil mi? Evet. Eyvah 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 eyvah, yandık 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 yandık. Para benden. Aha. Abi buraya geç, buraya buraya ya. Ah iyi, şükürler olsun, en güçlüsü öldü. Oh şükürler olsun. Bitirdim. Abi biraz komutan almam lazım yani, kahraman yükseltmem lazım. Şimdi buradan mesela biz paketlere bakarsak abi nasıl olacak şimdi buradan? Değil mi? Bölüm bir harabeleri merabeleri abi buraları boş ver. Buraları boş ver. Tamam. Geri dünyamıza geri dönelim. Burada paketler falan var. Burada diyor ki satım yüklemeleri alabilirsiniz. Tamam, yüklemelerden neler var? Aa bak burada güçlü komutanlarım falan var abi. <clears throat> Tamam. Peki bu paketlerden ne var? İnşaat paketleri var falan, tamam. Kahraman paketleri bak. Mesela bunlar iyidir. Mesela şimdi ben burada bu efsanevi komutanı alsam bak becerileri var diyor. Tüm müttefiklere saldırı, saldırı değerini yüzde seksen artırıp vuruş değerini yüzde yirmi beş azaltıyor. Tamam. Ee, gelmiş aktif yetenek. Tamam. Abi bu ne? Gelişmiş aktif yetenek beş tur boyunca tüm düşmanların saldırı değerini yüzde yirmi azaltıyor. Tamam, güzel. Mesela bu komutanı alacağız diye. Hadi diyelim bu komutanı aldık. bin yedi yüz. Zaten kendisi indirimde. Bu çok güzel. Ee, AppGallery'deki e, indirimlerdeki paketlere aralanma şansımız var mı? Peki burada yüz T L. Evet. Mesela burada şimdi bu paket neydi? bin yedi yüz T L değil mi? bin yedi yüz T L'de üç yüz altmış T L bak. bin yedi yüz T L'de direkt çat diye bin üç yüz altmış T L'ye geri döndü. Ve bunu tabii ki komutanı satın alabiliyoruz. Ben biraz daha oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Ondan sonrası e, büyük ihtimal ben de birkaç tane paketini alacağım yani. Yapacak bir şey yok abi. Komutanlarım daha güçlü olması lazım. Buradaki paketler ne? E, altın paketleri, kuponlar, kaynak var. Tamam. Kaynakları da ucuz. Abi paketler baya baya ucuz. Bu neymiş? Yani burada altı yüz, e, altı bin sekiz, e, ne? altı bin sekiz yüz yirmi dört T L ile yüz yetmiş dört T L'ye geri dönmüş. on bin tane beşlik var. on K. V I P puanı beş bin var. bin yüz elmas var burada. Et var. Abi birlik genel ışınlama var. Aa güzel bak. Bu oyun da güzel, gerçekten sarıyor. Ee, arkadaşlar umarım e, bu videoyu da beğendiyseniz, bu oyunu da eğer ki aynı indirmek istiyorsunuz ben açıklamada linkini bırakıyorum bunu da. Kesinlikle kesinlikle indirin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.